Suudi Arabistan Riyad'ta gerçekleştirilen İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi ortak zirvesinde Türkiye rüzgarı esti efendim. Bildiriye yansıyan birçok yeni ifade Türkiye'nin sayesinde satırlara eklendi.
Gazze için İslam dünyası tarihi bir adım attı. Tarihte ilk kez Arap Ligi ve İslam İşbirliği Teşkilatı ortak bir metne imza attı. Alınan kararlarda Türkiye'nin etkisi oldu. Türk Medya Ankara temsilcisi Melik Yiğitel, Riyad'daki zirvenin perde arkasını Akşam Gazetesi'nde kaleme aldı. Buna göre zirve sonrası paylaşılan ortak bildiride Türkiye'nin etkisi açıkça görüldü. Bildiride Filistinlilerin evlerine, topraklarına el koyan İsraillilere yerleşimci yerine ilk kez terörist ifadesi kullanıldı. Bu yerleşimci teröristlerin uluslararası terörizm listesine alınması için çağrı yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce pek çok kez İsrail'in Gazze'de savaş suçu işlediğini vurgulamıştı. Bildiride Gazze'deki Filistinlilere yapılan saldırıların ve göçe zorlanmalarının savaş suçu olduğunun altı çizildi. İsrailli yetkililerin çekinmeden sürekli gündeme getirdiği nükleer tehdidin araştırılması gerektiği vurgulandı. Ortak bildiride dikkat çekenler sadece bununla sınırlı değildi. İsrail'in işlediği savaş suçları ile ilgili delillerin toplanması ve raporların hazırlanması için mekanizma ve takvim oluşturuldu. İnsani yardım için İsrail ablukasının kırılması gibi bir eylemsel ifade kullanıldı. Tüm bu kararların alınmasında Türkiye önemli rol oynadı. Gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerekse de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın diplomatik temasları etkili oldu. Türkiye zirvede diğer ülkelere yazalım ki yapılması için zemin olsun, bir şey yapmak isteyen bir ülke olursa bu metin referans noktası olsun karşılığını verdi ve isteklerini kabul ettirdi.
More than ten thousand people have reportedly been.